Merhaba arkadaşlar, Film Analizi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olup yoruma kalp bırakarak bana destek olabilirsiniz. Çapkın'ın yeni bölümünde neler olacak arkadaşlar? Korhan yılısında neler dönüyor? Yine yeni bölümde entrikalar tavan yapacaktır. Seyran ve Ferit'in yolları yeniden kesişecektir. Seyran Sinan'ın ayrılamayacaktır. Gerçeği öğrenecektir. Suna ile yaptığı bir konuşma sırasında Ferit'in geçmişte neden onun ayrıldığını öğrenecektir. Ama yine de Sinan ayrılamayacaktır. Ayrılmakta zorlansa da ayrılmayacaktır. Ferit'in hayatında Diyar olduğunu öğrenen Seyran Ferit'ten uzak duracaktır. Bir gün yolları Abidin ve Suna sayesinde zamanla kesişse de ilişkileri hemen düzelmeyecektir. Yakında Seyran ve Ferit bir layihede yeniden bir birlikte çalışmaya başlayacaklar. Sinan her ne kadar Seyran'ı kaybetme korkusu yaşasa da bu duruma engel olmayacaktır. Yalı Çapkını analiz videomuz burada sona ermiştir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorumlara kalp bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.